Tekrar kanalıma hoş geldin spor sever. Bugün sizinle birlikte geri kaymaya başlıyoruz. Geri kayış, geri kayıştaki hareketler neler? İlk başta yaptığımız hareketler gibi geri kayışta da bunları deneyeceğiz. Hadi gelin bakalım geri nasıl kayılır bunu birlikte sizinle bulalım. Şimdi geri kayarken öne nasıl V şeklinde ilerlediysek geriye de ters V şeklinde adımla başlayacağız. Adım, adım, adım. Şimdi burada tekrar vücudun nasıl durması gerekiyor, kolların nasıl durması gerekiyor bunlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü seriyi takip ediyorsanız bunları biliyorsunuz. O yüzden buralardan izleyebilirsiniz. Vücuda dikkat edin. Üst vücudum dik. Yine her zamanki gibi. Dizlerime oturuyorum her zamanki gibi. Buz pateninde bu olmazsa olmaz yani. Bundan ibaret neredeyse. Dizlerinize oturmanız lazım. Üst vücudum dik, kollarım açık, ayaklarım ters V şeklinde adım, adım. Şimdi bu adımları yaptıktan sonra bunda ilerleyeceğiz. Burada önemli olan şu değil. Bakın şu yanlış bir hareket. Bu değil. Üst vücudum dik. Oturuyorum. Şu. Pozisyonum bu olması lazım. Yani şunu yapmayın. Bunu yapıyorsanız öne düşüyorsunuzdur demektir. Ya da bu değil. Bunu da yapmayın. Dizlerime oturuyorum. İtiyorum. Bunu ilerlediğiniz zaman kaymanız gereken geri pozisyon bu. Dolayısıyla bu adımları hızlandırın. İlk başta adımla başlayın. Daha sonra 1 2 1 2 1 2 1 2 şeklinde ayaklarınızı tutun. Bunları tuttuktan sonra zamanla bu az önce gösterdiğim gibi buna dönüşecek.
Unutmadan çok önemli bir şey. Geride bunu eklemek istiyorum. Araya bunu reklam gibi girelim. Şimdi adım atarken unutmadan asıl bir başka önemli olan şey geride sürekli arkayı kontrol etmek. Arkanızda kim var, neye çarpıyorsunuz sizin sorumluluğunuzda göremezsiniz. O yüzden arkayı omzumdan kontrol ediyorum hep. Dolayısıyla pratik yapıp adım ataraktan bunları ilerletmeniz gerekiyor ki sonra bekleyin ve seri bir şekilde kaymaya başlayın. Şimdi gelelim ikinci hareketimize. O da geri limon. Geri limonda da ayaklarınızı yine kırarak itmeniz gerekiyor. Kırdım, ittim, kalktım. Oturdum, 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 ittim, kalktım. Üçüncü hareketimiz ise geri Kaydım. Kaydım. İki yana açıyorum. Kaydım. Kaydım. İki yana açıyorum. Adım. Adım. Geri adım da bu şekilde bakın. Yine bu sefer de ters ve iki yana açıyorum. Ters ve adım. Adım. Ve iki yana açtım. Evet spor sever. Serinin bir başka videosunun daha sonuna geldik. Kendine iyi bakmayı, sporla kalmayı, seriyi tekrar etmeyi unutma. Aynı zamanda kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutma. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın.